Evet, hoş geldiniz. Merhabalar. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe ailesi. Nasılsınız? Görüşmeyeli dur şuradan da ses kısalım. Tamamdır. Evet. Biliyorsunuz dün eee Wilfried Zaha'yı kaptırdık, bizi uzun süredir pa- parmağında oynatan Wilfried Zaha'yı kaptırdık ama hiç sıkıntı değil. Zaha'nın alternatifi var zaten. Şimdi biliyorsunuz hani Zaha Manchester United'da forma giydi ya, Crystal Palace'da bir forma giydi ya. Ee, bizim de şu anki gündemimizde Adama Traoré var. Adama Traoré şu an İspanya milli takımında oynamış. Barcelona'da forma giymiş ve şu anda Wolverhampton'da ee, oynayan bir oyuncu. Kanat oyuncusu. Ve Adama Traoré ile ilgili hız kazandı görüşmeler. Bunu söyleyeyim size. Ee, hafta içerisinde menajeri davet edildi sevgili renktaşlar. Hafta içerisinde menajeri e, İstanbul'a davet etti Fenerbahçe. Adama Traore'nin menajerini. Ee, anlaşma olursa Traore İstanbul'a gelecek. Ee, e, Traore sağlık kontrollerinden geçecek sevgili renktaşlar. Hafta içi menajer davet edildi. Bu hafta içi. Ondan sonra Traore eğer onaylanırsa, menajer anlaşılırsa gelecek İstanbul'a. Dediğim gibi Zaha Manchester United'da forma giyiyor. otuz yaşında. Hani şimdi diyecekler Adama Traore kim? Adama Traore de yirmi yedi yaşında. Arada iki yaş farkı var. Pardon, üç yaş farkı var arada. Ee, sevgili renktaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, Gustavo Henrique gidiyor. Gustavo Henrique kulüpten ayrılıyor. Szalai'nin e, alternatifi bulundu. E, Attila Szalai'nin yerine gelecek isim C S K A Moskova'da forma giyen Mil Rocha diye bir futbolcu. Brezilyalı stoper. Ama e, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Tam tanımıyorum. Fenerbahçe'nin gerçekten kalibreli bir stoper, Becao tarzı bir tane daha alması gerekiyor. Ama bu C S K A Moskova'da Will Rocha falan olmamalı. Yani gerçekten e, stoper gibi stoper de alınmalı bir tane daha. Adama Traore dediğim gibi. Bakın onun Zaha'nın Manchester'da kariyeri varsa Manchester United'da, Adama Traore'nin de Barcelona'da bir kariyeri var. İkisinin de geçmişte büyük takımlarda kariyeri var.
Ve aradaki yaş farkı üç. yirmi yedi yaşında Traore, e, otuz yaşında Zaha. Bana derseniz ikisi de bence başa baş bir oyuncu. Ben öyle söyleyeyim. Ha açıp da Zaha, e, Adama Traore'nin maçlarını izledim mi dersen izlemedim. Ama e, oynadığı takımlara baktığım zaman kötü bir futbolcu değildi yani. Kötü bir futbolcu ya da kanat olsa Barcelona gibi bir takım almazdı. E, bizim işimizi Tadic, Dzeko çözecektir. Livakovic'den az yapmaya başladı. Eğer Livakovic daha bu durumu uzatırsa yine bakmışız ki Zaha gibi bir anda gitmiş. Ve Galatasaray'da alırsa şaşırmayın. Ya ben öyle ihtimal söylüyorum ha. yüzde yüz demiyorum tabii ki. Eğer Galatasaray alırsa şaşırmayın. Onlar bize hava atmak için alırlar. Ee, ama Fenerbahçe'nin artık kaleci sorununu bitirmesi lazım. Altay Bayındır biraz sıkıntı çıkarıyormuş. Yani e, Altay Bayındır e, diyormuş e, gitmek istiyorsan işte altı milyon euro falan filan Fenerbahçe. Ben de demiş ki Altay Bayındır en fazla üç milyon euro getirebilirim falan demiş. Tabii Altay Bayındır'la bir çıkmazlık yaşanıyor. Altay Bayındır bu durumdan memnun değil, mutsuz. Ee, acilen bir kaleci gelmesi gerekiyor artık. Muhtemelen bu konferans ligi elemeleri bitince mi getirecekler? Öyle tahmin ediyorum. Bakalım e, Zaha konusunda daha neler göreceğiz sevgili renktaşlar. E, Hertha Berlin'de Serdar Devirim varmış. Fenerbahçe onu transfer görüşmesi başlatmış. Bunu ben bir yazayım buraya. Kimmiş bu? Hertha Berlin Ser Suat Serdar'ı gündemine almış. Suat Serdar orta sahada. Kaç yaşında bu? yirmi altı yaşında. E ne özelliği var? Yani cılız bir özelliği var. Schalke'de forma giymiş. Almanya'da forma giymiş. Mainz'de. Klasik alt takımlarda forma giymiş yani. Öyle söyleyeyim. Almanya milli takımda da iki kere maça çıkmış. Hiçbir şey yok. Yani ilk on bir oyuncusu içinse gerek yok. Yani yedek içinse bir şey demiyorum ama ilk on bir oyuncusu falan Serdar olamaz ya. Yani Suat Serdar'ı bilmiyorum. Ben yakından takip etmem ama istatistikleri bana cılız geliyor. Sizin düşünceniz neler? Piyasa değeri dört buçuk milyon euro bu adamın. Ön libero on numara oynuyor. Merkez orta saha. Bundesliga'da toplam performansı on dokuz gol. yüz yetmiş sekiz maça çıkıyor, on dokuz gol atıyor sadece. Ben öyle anladım, bilmiyorum da.
Evet. Ahmet Konanç abinin bir lafı vardı. Hop güm P T T miydi? Ben de diyorum ki hop güm P T T, Tarık koyar sepete koydum. Yani Fener ağlama yazmak için gelmeyin buraya. Biz burada transfer konuşuruz. Alın Zaha'nızı güle güle oynatın. Arda gitmese güzeldi. Orta sahada ve sağ kanatta oynardı. Ee, Arda Güler e, Milan maçında oynayamadı. Ben baktım da oynamadı yani. yüzde doksan beş oynamadı diye gördüm. Maç, maçın tekrarını izledim. Ee, Arda Güler'in sayfasına baktım. Hani yok, Arda Güler oynamamış Milan maçında. Yedeklerdeydi Arda Güler. Ee, sizce Fenerbahçe'ye bir de bak bak bir şey söyleyeyim mi? Her an her şey olabilir ha. Bir bakmışsın Livakovic'te anlaşıldı dedi. Bir bakmışsın Fenerbahçe rotayı hop alternatif kaleciye çevirebilir. Bir anda olabilir bak. Artık bu futbol sürprizlerle dolu bir şey. Her an her şey olabilecek bir şey. Ee, ben artık abi İstanbul'a gelecek demeden inanmıyorum artık. Yani hani yüzde yüzü vermiyorum, yüzde yüz demiyorum. İstanbul abi gelecek şu saatte dediği andan itibaren benim için yüzde yüzdür. Anlaşma tamam diyor. Bir hafta daha geçti. Hala ortada Livakovic yok. Neymiş? Yok birkaç maçı varmış. Yapacak da gelecekmiş. Ya başlatma ne birkaç maçı ya. Geleceksen gel sen de imzayı at. Antrenmanlara başla, gecikme. Hani eğer Livakovic de oyalıyorsa bilmiyorum. Hani evet arkadaşlar. Durum böyleydi. Bir de şeye bakayım. Emre Mor'un bugün doğum günüymüş. Bu bilginize olsun. Bir de bu arada Hakim Ziyech transferi var ya. Hakim Ziyech transferini tekrardan ee, gündeme almışlar gibi. Zaha'yı da kaybettikten sonra artık Adama Traoré mi olur? Z- e, Hakim Ziyech mi olur? Sizce Hakim Ziyech e, o Zaha'nın bize yaptığı yamuğu kapatabilir mi? Yani Hakim Ziyech gerçekten Zaha'dan kat kat iyi mi? Sizin yorumlarınıza sunuyorum. Bakın şuraya ben bir anket açabilirsem çok güzel olacak. Nasıl açıyorduk unuttuk. Ee, anket ee, kim daha iyi? Zaha, Hakim Ziyech. Sundum size, bakalım. Topluluğuma soruyorum. Bir saniye.
Ee, Hakim Ziyech diyor ki Chelsea ile yeni görüşmelere başlanmış diyor. Fotospor'un haberi öyle yazıyor. Ziyech için Chelsea ile yeni görüşmeler başlandı. O zaman ben de şöyle yapayım. Bir saniye. Anketimizi yapalım. Ee, Zaha, Adama, Traore, Mane. Hangisi daha iyi? Tamam. Topluluğuma sordum. Ee, şu an evet, Adama Traore yüzde yüz aldı oy olarak. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünkü size aktaracaklarım bunlardı. Yayında kimse yok. Bugünlük kısa tutalım. Yine önemli gelişme olursa elimden gelince kadar açmaya çalışırım. Ee, bugün boş vaktim oldu. Ondan dolayı bir yayın açayım dedim. Ee, babamın sağlık durumu hala orta düzeyde. İnşallah iyi olacak. İnşallah ee, daha böyle gümbür gümbür daha bir neşeli bir yayınla sizin karşınıza gelmek dileğiyle. Görüşürüz. Abone olun. Like atın videoya. Kendinize iyi bakın.